Selam.
Selam. Annenler gitti mi?
Gittiler.
Abi ben çıkıyorum. Bir emrin var mı?
Yok Halil, sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya teklifini kabul ediyorum. Ne yapıyorum, ne zaman başlıyorum, ne oluyorum anlat.
<laughs> Güzel, çok sevindim. Tamam o zaman. Yarın başlıyorsun. Yarın ilk büyük toplantımız olacak ofiste.
Mafyalarla mı?
Bak Derya, iş adamları. Ağzından mafya kelimesini duymak istemiyorum, tamam.
Ya tamam patron da yani. Kart vizitli mafyalar ne zamandır iş adamı oldu ya?
Bak kızım, sen densizliği bırak da önce üstüne şık, güzel, hanımefendi şeyler al.
Ya bizim de paramız olsa nasıl giyineceğimizi biliyoruz herhalde. Kotla da gelmeyeceğiz zaten. Oha! Hepsi benim mi? Oo! Sen avans diye bu kadar para veriyorsan ayın sonunda ofisi benim üstüme yaparsın ya Yiğit.
Temsil bütçesinden.
Ne güzel bir temsil bu ya. Ya Yiğit belli ki zengin oldun. Gibi param var affedersin. Ya ne işin var senin burada böyle altınlarla takılarla? Ya buradasın ya otogaleride. Ya gencecik adamsın. Gez dolaş, hayatını yaşa ya. Ne için yapıyorsun bunları? Ha? Emir için mi, Sibel için mi?
Allah Emir bugün işi bıraktı.
Niye?
Patronunu bizim masada gördü Nihat Bey'le birlikte. O yüzden arızaya bağladı.
İdealist Emir. Of, Kübra var, bebek var. Şimdi işten ayrılacak zaman mı ya?
Ne yapalım, Emir bu. Neyse, bir çaresini bulacağız. Bak benim çıkmam lazım. Bir Selim'i görmem lazım. İstersen yol üstü seni bırakayım. Tamam.
Tamam.
Oh, ellerine sağlık.
Gel otur.
Kübra, ben yüzükleri aldım.
Tamam. Takalım o zaman. Nasıl geçti?
Elif yedi mi? Önce sen söyle.
Ben kapıya bakayım bence.
Mete geldi.
Mete hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi kaynanan seviyormuş. Hemen bir tabak koyacağım sana Mete.
Yok yok yok, çok sağ ol. Tokum ben ya. Gel otur, ellerine sağlık. Oğlum istifa etmişsin.
İstifa mı ettin?
Pardon ya, Kübra bilmiyor muydu oğlum?
Yeni iş bulunca söyleyecektim. Evet istifa ettim ama gerçekten hiçbirimizin endişeleneceği bir şey yok. Ben hepsini halledeceğim. Tamam hadi oturun yemek yiyelim.
Ya bence gayet iyi yapmışsın. Yani kusura bakma Mete. Babam falan ama Emir orada hiç mutlu değildi zaten.
Ya yok ne kusuru. Ben daha önce arkadaşı uyardım Peder Bey konusunda da dinleyen yok işte.
Hem zaten sınavlara bir iki ay kalmadı mı? O zamana kadar sen de güzel güzel ders çalışırsın işte.
Tamam.
İyi bir boşluk olur yani. Ne var ya, hallederiz. Zaten kira da ödemiyoruz. Ne olacak? Mutfak masraflarını da ben hallederim.
Tamam gerçekten hallederiz. Hiç şu an üzerine konuşacağımız bir şey yok. Hadi yemek yiyelim. Tamam. Sen yemiyor musun Mete?
Yok yok tokum ben. Afiyet olsun.
Yüzükleri keşke şimdi almasaydık.
Ya hadi Kübra yapma böyle.
İyi misin? Fena dağılmışlar.
Bir şey yok. Geçer.
Defteri sana söyleyen Gül değilmiş.
Tabii canım. Gül Hanım öyle dedi ya. Kesin doğrudur o zaman. Ben hatırlamıyorum. Ben uyduruyorum.
Numara yapmana gerek yok Selim. Al. Bunun içinde Nihat'ın defterinin fotokopilerinin nerede olduğu, hangi avukatın sorumluluğunda ve hangi kasada durduğu yazıyor. Bak, seni neyle tehdit ettiler, ne vaat ettiler bilmiyorum. Ama ne yapman gerekiyorsa al şu zarfı yap birader. Sana güvenmekle haklı mıyım, haksız mıyım? Hep beraber göreceğiz.
Yiğit, siz burada tam olarak ne yapıyorsunuz? Hayır, bana doğruyu söyle de ben de neyin içine gireceğimi bileyim.
Bak işlerin koordinasyonu buradan. Nakliyat, sevkiyat, barıştırma, alacak tahsili.
Yani Ender, Selim, sen?
20 tane daha adamım var. Bunlar Nihat'ınkilerden hariç. Direkt bana çalışıyorlar.
Nihat kim? Yani ortağın mı, patronun mu?
Ha, biz onun kârından hak sahibi değiliz. Ama her kazandığımızdan %60'ını alır.
Haraç yani.
Komisyon.
Ya ne komisyonu? Tamam, peki ben ne yapacağım?
Ben burada olmadığım zamanlarda beni sen temsil edeceksin. Ender ve Selim değil. Zaten onların 1000 tane işleri var. Ha, bir de kriz çıktığı anda işleri toparlayacak bir insan lazım. O da sensin. Tamam. Nihat Bey, hoş geldiniz.
Diğerleri gelmeden seninle bir görüşeyim istedim.
Buyurun. Derya, asistanım. Ben burada olmadığım zamanlarda o işleri koordine edecek.
Memnun oldum.
Ben de.
Ben size kahve hazırlayayım. Nasıl içersiniz?
Ya sen seni temsil eden kişilere kahve servisi de mi yaptırıyorsun?
Evet. Bana düşen kahvenin 100 gramından 60'ını size takdim edeceğim. Anlaşalım diye.
İki tane sade lütfen Derya. <laughs> Derya hiç konuşmaktan sakınmaz ama susmasını da bilir.
Beğendim. Tetikçi bile olur bu kızdan.
<laughs> Evet.
Ya kardeşin nasıl? Hala kararında ısrarcı mı? Bizim yüzümüzden işinden olmasına üzüldüm.
Vallahi Emir yeryüzündeki en inatçı insandır. Aç kalmaktan değil de inançlarına ihanet etmekten korkar. Ben de açıkçası bir gün politikacı olacağından korkuyorum.
Ay o yakışıklı kesin oy alır o. <laughs> İktidara gelince de ilk bizi sallandırır söyleyeyim.
Hı hı.
Buyurun.
Benim de son arzum sizin elinizden bir kahve servisi daha almak olur.
Aa, yapamam ki. Yani ben de o sırada içeride olacağım çünkü. Değil mi? Nasıl yapayım? Yani yiğitler beni içeriden çıkartacaklar da ben size kahve çok uzun iş. Patavatsızım değil mi ben? Patavatsızım evet. Yani adam beni kriz çözmek için işe aldı. Ben mütemadiyen kriz çıkartıyorum.
Sağ ol Derya. <sighs> Neyse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.